Nereye iniliyor?
Bak oğlum beni öğretmeyeyim sana bu yaştan sonra. Hele kendine gel.
Fazla boş yapma.
Var da işaret için var.
Adam önde la, önümüzde la, adam önümüzde la.
Önünüzde önünüzde.
Marked a location.
Aldınız da şunu alın lan, şunu alın.
Ben öldürdüm ya.
Henüz kimseyi göremedim.
Var ya öyle bir yere indik ki. Önümüzde smoke yok.
Hadi hadi hadi, temizliyorum ben, temizliyorum ben hadi.
Şaban ne sprey attı lan.
Kanka M762 anca bu kadar.
Ay beni de.
Dur dur dur.
Başta şuraya kafamı sokayım.
Öldürüyor mu lan?
M762 böyle. Ora öldü, ora öldü, sol öldü.
Hayır la biri gidiyor. 240 gidiyor bak 240.
Nerede lan? Oğlum o.
Bu arka taraf beni bayılttı işte. Ondan intikamımı almam lazım. Nerede o?
Luka Modric. Burada abi.
Nerede dayı?
Düşman görüldü.
Bu oyun herhalde çatışmalı geçecek. Aha adam var Yusuf.
Severim. Kanka göremedim.
Motorun yanında.
Nerede lan? Tepede mi?
Kanka şuradan göstereceğim ben şimdi ona. Bir saniye sakin.
De araba gidiyor, araba gidiyor.
Watch out!
Otobüs gidiyor lan, otobüs.
Biterin lan ne yaparsınız lan? İyi işi vallahi aslında.
Bayıldı öldü. Orada devamı nerede bunların?
Oo severiz.
Aa, sevdiğimiz silah.
Severiz.
La adam
Marked a
Oh shit.
burada la.
location.
Ne oluyor?
Bana beni öldürecek.
Çok güzel. Çok güzel.
Traktörün arkasında, traktörün arkasında.
Watch out!
Dur tamam, sakin.
Oğlum sprey atın, çıkarttırmayın kafasını.
Göremiyor musun? Ne yapayım?
Smoke var mı?
Ne? Daha uzakta da var bir kişi.
Smoke lazım bana acil.
Uzaktaki tamam da.
Bir smoke'unuzu alırım lan.
Traktör bende, sen ona bak. Abime bak.
Abi ben adamı kesiyorum kanka.
Oğlum traktör bende bende.
Tamam. Tamam kes. Biz kaçıyorum ben, geliyorum kaçıyorum.
Terbiyesiz. Abimi vurmak ha.
Abi.
Ne yapayım? Kaçmaya çalışıyorum.
Işınlanıyor.
Götümü kurtarmaya çalışıyorum. Ne smoke atıyorsun ne bir şey yapıyorsun.
Işınlanıyor.
Pingim yüksek de ondan.
Işınlanıyor.
MS'm yüksek.
Adam var, adam var.
Şu evlerde bırakıyorum abi.
Düşman görüldü.
Adam var.
Adam var, adam var, adam var.
Adam var.
Evet evet, buggy iki kişi olması lazım.
Aha benzin bitti ananı avradım.
Tamam, taşlar iyi, taşlar iyi, 10 numara. Ben ilerliyorum. Gördüler bizi bu arada. Görmediler zannetmeyin.
Açıyor açıyor.
O muydu lan?
O botla, botla o. Bot o bot.
Aynen, evlere dikkat. Şu eve dikkat özellikle.
Düşman görüldü.
Niye gördün onu?
Eğer o değilse var adam.
Kanka o %100 bot yani.
Kanka o bot da belki de botu mu gördüm oraya girip çıktığını bilemedim ki. Galiba botu gördüm.
Karı var, 3x var.
%100, %100.
Ben olsam sıkardım.
Komik değil.
Lan arabada adam var lan lan.
Arabada değil, dropta.
Enemies ahead.
Vur lan vur lan.
Aha. Arabada adam var.
Kanka onu ben vurdum ama sanki.
Diğerinde body shot'ı var kanka.
Helal ki, helal ki.
Oyna yukarıda.
Lan oğlum bu adam niye beni vuruyor ya?
Kanka sen hedef takmışsın.
Nasıl vurdu lan bu adam beni?
Bayağı sessiz ol.
Oğlum adam head attı head.
Tepede tepede la tepede la tepede Şaban tepede tepe tepe lan. Tepeye bak lan açık lan adam lan.
O Şaban değil, benim. Benim.
Hayır sessiz ol, göremiyorum.
Dayı çok güzel işler yapacaktım ama kaskım yok.
Tepeye bak tepede adam taşta taşta.
Ha taştı tepe diyorum tepe.
Ha oradaydı tepede yine taşa
Yer
Marked a location.
geçmiş.
Kaçır.
Oğlum ne güzel vuruyor ya.
Hayır ben geri çıkıyorum ha.
Sol taştaki düştü. Sol taştaki düştü. Sol taştaki düştü. Tekrar edeyim mi?
Oynayın drop'a.
Hızlı atan nerede?
Çok güzel vurdum ona var ya.
Abi o minili acayip vuruyor gerçekten de, helal olsun.
Taştaki sürünüyor.
Minili'ye çok güzel vurdum ben.
Nerede la bunlar?
Kanka şuradalar.
Çıkın la dışarı.
Düşman görüldü.
Bak sağ tarafa geçmiş. Oğlum nasıl vuruyorsun sen ya?
Ha adam orada zıplıyor.
Böyle bir vuruş yok. Kardeş bir dur, ben düşeceğim şimdi.
Atla önümüze.
Çat
Hani
Atla önümüze.
düşeceğim.
benim gibi kullanıyor aynı mini var ya yavrum benim.
O minili var ya, o minili. Gidiyorlar gidiyorlar.
Kaçıyorlar. Lan kaç.
Kaçıyor kaçıyor araba var araba var.
Bence fake at, fake at. Fake at.
Bence fake değil, gel.
Fake at.
Fake değil ama gayet dikkatli gel. Fake değil, gidiyorlar. Canlar çok az. Böyle bir can yok.
Sol sol sol.
Nerede lan?
Oğlum gidiyorlar 50 tarafından.
Düşman görüldü.
Topuk.
O adamlar var ya şuradan dolanır.
İn aşağıda aşağıda.
Dur bir dakika bakayım. Aha
Ha aşağıda aşağıda.
Tarasana tarasana.
Gördüm.
Nasıl kaçıyorlar ayak götlerini vura vura.
Bir daha var lan orada da var.
Bana doğru gönderin. Bana doğru gönderin. İşlerinden mi
Düşman
Tamam tamam
geçeyim onları?
görüldü.
yönlendim. Yusuf binelim bin Yusuf.
Şaban devam etsene.
Çatışıyorlar onlar. Bin min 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 onlar çatışıyor.
Takiple takiple. Şaban onlara gitsene. Arkalayalım onları.
Ya oğlum alana gidiyor sessiz ol. Onlar tutacak tutacak.
Öldürmeyi çok istedim onları ya. Aşırı istedim ben.
Adamlar burada burada burada.
Marked a location.
Oğlum şu arabayı alın da beraber gidelim hep beraber. Büyük araba nerede?
Onları ben tutacağım oğlum.
Şu an biz farklı bir şeyler yapma peşindeyiz. Şaban tepe güzel. Bence burayı değil ya. Kanka burayı değil.
Kanka.
Peki onlar tepeden gider ya. Nereye sıkıyorsun kanka?
Burada.
Düşman görüldü.
Adam sürünüyor ha.
Hadi be.
Leş oldu.
O tek kalmış.
Biri öldü.
Bir pick-up bir de şey vardı. Otobüs vardı ya. Bir grup bitti.
İnelim.
Otobüs gelmişti bir tane de.
Oraya bir gidelim mi?
Orada var adam ya.
Evet evet. Dur bir dakika.
Ama alan burada.
Bir dakika.
10 saniye var.
Sıkıntı.
Adam var orada.
Aa orada bak, orada orada orada. Şaban orada.
Aga be.
Kanka düştü bir. Düştü bir. Başkası vurdu onu da.
İşte aha orada onlar.
Başkaları vurdu kanka.
Marked a location.
Aa orada adam geliyor bak. Otobüse geldi.
Dayı onlar net gelecek. Arabaları yok sanırım.
Dayı sen son saniyede niye hareket ediyorsun? Body yedin. Bir body daha yedin. Otobüsü bir patlat, otobüsü bir patlat.
Helal
Patlak değil mi otobüs ya? Ölmedi la.
Hı.
Alan geliyor şu anda.
Alana girelim mi biz artık?
Mermim
Bunlar öldü.
Bir alan oynayın siz ya.
Hiç niyetim yok biliyor musun?
Ah çöp.
Sağımızda motor var. 10-15 taraflarında bir tane motor geldi. Buggy buggy. Oha. Öyle öyle sprey atarsın öyle ağzına
Oh shit. Abi tutsana Yusuf gel.
Ha, sizin kili çalan adam bu işte.
sokarım dediler.
Nerede la?
Karşı tepede kanka.
Aa kanka.
Geldi.
O değil o değil.
Bu ne oğlum? Araba plakası mı?
Ne ola öyle bir adamlayın bayıltıp. Hayırdır yani. Hayır. Kime basıyorsunuz?
Adam arabanın plakasını yazmıştır belki. Var mı daha orada adam Şaban?
Var var, bayıldığına göre arkadaşı kaldırdı. Evet kaldırmış.
Mavi ev dolu abi.
Sağa doğru açıyor Şaban. Ha.
Kankam artık sal oyunu ya. Sal sen sal. Bırak bırak. Oynama aman aman.
Ha.
Sil.
Aha.
Bırak sil sil. Hiç uğraşma.
Picador Ring.
Araba. Ay mahvoldu onlar.
Düş Allah'ın belası düş.
Size solda. Tamam köşeye bak kanka köşeye.
Oo iyi headshot ha.
Beyler seri gelin, seri oynayın, seri oynayın. Acayip kaynıyor burası.
Cam bas, cam bas.
Ağam orayı salamayız. Yusuf orayı salamayız. Onlar iyi oynuyor bak.
Var ya. 3 katlı evi bir grup bastı. Fight'ı görmeniz lazım.
Onlar iyi oynuyor, benim kaskım yok.
CF Hulk var. Hulk bende.
Biri aldım birini.
Ha finish diyor bak. O
Diğerini de aldım.
Oğlum çıktılar desene.
süper süper.
Uyuz sıpa. Aa oğlum
Konuşmuyor ki.
Bana oynayın, bana oynayın.
Aldım dediğime göre herhalde çıkmışlardır yani.
Konuşsa bir.
Evin içindeyken vuramam. Kankam hiç 556'm yok. Abi
İyi, 50 tane de bende var.
556 sal.
Ben buldum 556 verebilirim Şaban.
Yürü gidelim. Kanki gidelim hadi.
Mavi ev büyük 3 katlı mı?
3 katlı ev dolu oğlum.
5 katlı.
Kankam zaten 3
Yusuf öldü.
Nice.
Yusuf öldü.
Neredesin lan?
Dedim ki kaskım yok.
Aa göremedim.
Bu götü zor kurtardı.
Bir kask söyleyin görürseniz dedim.
Ananı avradın ya.
Adam direkt headshot attı. Abi ben biliyorum yani.
Ya sen nasıl kolsuzsun la?
Ben kaskım yok dedim mi adamlar bana headshot atıyorlar.
Yusuf seni tutmaya çalışacağım kanka.
Sal beni, sal, ben gelirim. Ben sisleyip gelirim.
Adamı görmeye çalış.
Sal beni. Düşmezsem hiç sıkıntı yok.
Abi adam gösterme
Adam sol pencerede bak, lazerini görmüyor musun? Lazeri görmüyor.
Göremedim.
Oo AVM.
Kanka bak en sol pencereden bakıyor. Yusuf'a bakıyor. En sol, aynen orada, orada da var. Lazeri var adamın. Silahında lazer var.
Birinde kar 4 var görebiliyorum ama.
3-3 bu adamlar bizi yer. Çünkü adam alan onlara verecek oyunu.
Hayırdır dayı kimi yiyorlar ya. Bak şimdi AVM izle. Ya da bomba mı atsam?
Göstersene aramayı.
Üçü de o binada mı?
Evet.
Onlar daha avantajlı.
%1 milyon o binada adam var yani.
Ve benim kaskım yok. Aha buldum.
Adam en sağ pencereden açtı Şaban, gördün.
Aha buldum, vallahi buldum.
Göremedim abi.
Hah, alanı onlara verdi işte,
Vallahi buldum.
Alan.
gördün mü?
Hayır ben alandayım.
Nasıl gideceğiz? Ama oraya biz gelsek bizi bombayla bitirir o adamlar.
Reis birini bayıltıp gideceğiz. Bu kadar basit.
Başladılar bomba atmaya bile.
Teis bayıltmak değil de.
Bir de damda. Damdaki çok pis bakıyor.
Tamam mı? Bak görüyor musun nasıl bomba atıyorlar.
Dayı ölümüne falan ben de koşacağım açıkçası. Mavi eve.
Yedi adam. Hele sizin içinde beni bitirdi. Adam seni vurdu.
Abi şuraya gel. Bahar.
Çatıda Şaban çatıda.
Bir düştü.
Helal Yusuf.
Süper bas.
Evi basmanız lazım. Başka şansınız yok.
Çatıda da bir kişi var. Çatıda Şaban. Süper süper
Kanka bir daha baydım.
İki düştü.
süper süper.
Sakın durmayın.
Çatıda mı pencerede mi bayılttın?
Direkt basın.
Çatı önemsiz.
Bas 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 bas. Ölümüne bas.
Çatı çatı.
Yusuf. Can basmayalım. Lan. Ben gelemiyorum. Ben gelemedim.
Bomba attı bir tane zaten.
Tek kaldı. 2-2.
Hangi katta?
Kanka en üst kattalar. Benim katım tertemiz.
Köşedeler köşedeler. Şeye, sargıya kalacaksınız büyük ihtimal. Kite kalacaksın. Şaban oradan attım o iş tamam.
Bam.
Bu ne yapıyorsun Şaban?
Bir tane daha hemen at.
Benim mobile benim.
Gitti amına koyayım.
Aa.
Oğlum ne biçim info verdin lan abi?
<laughs>
Salak herif. Neredesin sen?
<laughs>
Lan in aşağı in aşağı.
İkinci kattayım ben. Lan mal yine bana bomba attı.
Dur.
Öf.
Üçüncü kata gelme.
Ya. Şaban. Kanka ne yapıyorsun?
Ulan salaklık geldik.
Adamlar gülüyor. Diyor.
<laughs>
Kite oyun alanına değil şeye kaldınız beyler.
Sana infoyu kim verdi? Adamlar çatıda, ben üçüncü kattayım kanka. Olsa öldürürüm anasını satayım.
Abim la.
Abimin
Abim la.
Oğlum adamlar üçüncü katta mıydın sen?
üçüncü kata çıktım, birisini aldım.
Adam çatıdaymış.
İkisi çatıdaymış. Ben üçüncü kattakini bayılttım.
Sen demedin mi?
Onu kaldırmışlar. Sonra Şaban çatıdakini bayıltmış, ona koşmuşlar galiba.
Lan abi.
Öyle bir şeyler olmuş.
Ne yapın biliyor musun? Kit toplayın kit kit. Yusuf toplayabildiğin kadar kit topla.
Yok ki toplayayım, yok ki.
Bak şimdi bombayı yiyeceğim.
Bir aşağı atladı lan.
Aa adam orada.
Aşağı attı sanki bir.
Aa, adam orada.
Lan oğlum ya. Bombayı elime almasam öldüydü o adam.
Pencere kenarında mı? Nerede? Orada.
Adam atlıyor. Atlayamıyor.
Kankam bom.
Kanka üçüncü kata gözünü seveyim bomba.
Kankam bir daha bom. Ya hadi gösterin sikeyim bu işi.
Kankam bir daha molotof. Zıplayarak at zıplayarak. Yusuf'a gitti.
Dur lan.
Vay. Gitti daha taşa.
Ananı avradım.
Bir de bomba attı Şaban öldü.
Ya mermiyi yenilememiş. Mermiyi yenilememiş AVM ya. Öf.
Yusuf alan ortasında mısın biraderim? Şaban'ın yanına gel istiyorsun. Bak lan Yusuf'a bak.
Aha.
Şaban.
Bomba.
Molotof. Sis attı.
Sis lan sis lan.
Sis.
Aha bu bombaydı işte.
Şimdi bomba.
Bu da bombaydı.
Atladılar bizi sanki. Makineliği al. Şaban mavi evin üstüne atlayabilirler. Dikkat et.
4x mi?
Mavi yok, atlayacaklar dayı da. Ya erkek gibi çık dövüş ya.
Hadi be. Yaban düşme.
Oğlum ikisinin de canı bir.
Düşersen
İkisinin de canı bir.
Yusuf.
Şunu bir yiyin la.
Tek alacaksın. Kite kite kite.
Lan ne kite kalacağım. Hayır.
Kitiniz var mı?
Ya bak. İzle.
Yanıyor biri, yanıyor. Molotof'a yanıyor biri.
İzle izle.
Yusuf'a bak.
Oradan sen ölün ha. Ben burada olmasam sen orada öldürürler.
Yusuf biri evin içinde.
Aa, biri düştü.
Oo.
Hadi. Lan bitti, bombam bitti. Vallahi bombam bitti ha.
Hadi gel hadi.
Kit bas, kit bas, kit bas, kit. Oyun bitti bizde.
Hadi gel hadi.
Helal.
Oyun bizde.
Gel hadi. Gel hadi. Hadi bak ya.
Onu çok iyi yaptım ha.
Aa.
Oyuna bak la.
<laughs>
Benim sayemde aldınız ha.
Aynen var ya, abin mobil olmasaydı çok uğraşırdık.
Neyin falan verdim ha.
<laughs> Değil mi? Üçüncü katta beni patlatmak gibi. Arkadaşlar siz de videoyu beğendiyseniz like atıp yorum yapmayı ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.